Merhaba sevgili izleyenlerim, Ayşegül'ün Nefis Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis mi nefis peynirli börek hazırlayacağız. Böreğimizi hazır yufkadan hazırlayacağız. Çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak ve eminim videomuzu izledikten sonra hemen yapmak isteyeceksiniz. Çok pratik bir börek tarifi vereceğim bugün sizlere. Evet, bu börek tarifimizde nelerimiz var? Büyük bir yufkamız var. Bu yufkadan üç adet var. Bu yufkalarımızı ortadan kesiyoruz. Daha sonra iç malzemesini yerleştirip sarıp tepsimize yerleştireceğiz. Bir adet yufkam burada. Ortadan kesiyorum. İç malzemelerim, peynirim. Peynirimin içerisine eklemek için ince kıyılmış maydanozlarım var ve aynı zamanda baharatlarımı da ekleyeceğim. Yine sizler de zevkiniz doğrultusunda baharatlarınızı ekleyebilirsiniz. Yufkalarımın arasına içimi yerleştirmeden önce sürmek için bir harcım var. Bunda bir buçuk su bardağı yoğurdum ve yarım su bardağından biraz fazla ayçiçek yağım var. Yufkalarımı sardıktan sonra üzerine tekrardan serpiştirmek için susamım ve çörek otum da var. Şimdi hazırlamış olduğumuz harçtan yine yüzüne de sürüyoruz.
Evet sevgili izleyenlerim, böreğimiz hazır. Fırınımız ısıtılmış fırın. yüz seksen derecede hazırlanmış olarak bekleyecek. Evet, orta kısmına yerleştiriyoruz. yüz seksen derecede pişiriyoruz. Yaklaşık bir yirmi dakikada pişer. Evet, gördüğünüz gibi böreklerim pişti. Nefis, mis gibi, nar gibi kızardılar. Yenilmeye hazırlar. Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi nefis mi nefis böreklerimiz yenilmeye hazırlar. Sizler de böyle güzel tariflerimizin gelmesini istiyorsanız eğer, lütfen kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna tıklamayı unutmayın. Afiyetle kalın, esen kalın, evde kalın.